Sonra yaparım, sonra yaparım, sonra yaparım diye ertelediğimiz zaman erteleyenlerin sonu perişandır. Mezarlıklara baktığımız zaman sonra yaparım, sonra yaparım, sonra yaparım diyenlerin seslerini duyarız. Dolayısıyla sonra değil şimdi, yarın değil şimdi, önümüzdeki hafta değil şimdi, namaz kılacağız. Yarın değil şimdi, hangi vakit geliyor ise onu kılacağız. Efendim KUR'AN öğreneceğiz. Ne zaman? Yarın öğrenelim, önümüzdeki hafta, önümüzdeki ay değil, şimdiden niyetini edeceğiz. Niyet ettim Allah rızası için KUR'AN-ı Kerim'i öğrenmeye, niyet ettim Allah rızası için 5 vakit namazı kılmaya, niyet ettim Allah rızası için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaya, bilmeye ve onun sünnetini, ahlakını örnek almaya diye şimdi, hemen şimdi niyetini etmeliyiz. Yoksa bunun bir sonrası yok. Yani şu anda bizim hiçbirimizin bir saniye, bir dakika sonrasının bir garantisi yok. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizlere güzel imkanlar verdi, fırsatlar verdi. Şu anda yaşıyoruz, nefes alıp veriyoruz, toprağın üzerindeyiz. O halde kıymetini bilelim. Rabbimiz Celle Celaluhu 3 aylarımızın da mübarek gecelerin de ömrümüzün de kıymetini bilen kullarından eylesin.